Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vedat. <coughs> Uzun zaman sonra kulaklığı değiştirdim abi. Güzel bir kulaklık aldım. Sezon iki birinci bölüm. Arkadaşlar ben kasıldım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Set met çektim baba. Çok iyi yaptım. Sonra baktım video onuncu dakikada durmuş. Abi iki saattir video çekiyorum. onuncu dakikada durmak ne ya? Arkadaşlar bu videomda ev yapacağım. Gördüğünüz gibi seti çek e, yemek bulup ev yapacağım bu videomda. Evet öyle. Bir dakika, burada mağara var. Mağaralarla işim olmayacak arkadaşlar. Abi çok iyi bir video başlangıcı yapmıştım da. Neyse ya. Üf, dur şimdi onu katma. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah bu da öyle kesilmez. Kesilirse ben de kafamı keseceğim. Yani üzülürüm. Cidden üzülürüm. Ee, yemek bulalım ya. Yemek yemek. Yemek verin bana yemek. Abi. Öf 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 öf. Neyse. Hadi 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 hadi. Abi bana bir yemek verir misiniz lütfen ya? Çok açım. E, hmm, oyunda açım arkadaşlar. Yemek verin bana. Oyunda aç. İyiyim. Abi karlı alan en sevmediğim biyomlardan biri. Allah kahretmesin ya ben böyle biyomu. Aa, ende geldik. Evet. E, bu affedersiniz salak oyun bana yemek vermediği için ölüyorum. Ha buldum. Arkadaşlar Ramazan'da domuz eti yiyeceğim maalesef. Arkadaşlar me mecbur kalmazsam yemem. Yemem. Bir tane daha domuz arkadaş var mıydı acaba?
Ya da inek arkadaş.
Yani inek olsun daha iyi.
Koyun.
Harbi ya, ne domuzu? Yok la, inek daha iyi. İnek doyuruyor.
Şey,
Böftek.
Şeyin var mı?
Neyim?
Pişirmek için fırın.
Abi space'e niye geç basıyorum ben? Space'e geç basıp duruyorum. Hacı bana yemek ver, yemek. Arkadaşlar sınav haftasındayız. Herkesin sınav, herkes sınavlardan yüz alır inşallah. Abi şey mi yapsak? Bak hayvan çıkmıyor baktık. Balık öldürürüz artık. Hayvan çıkmıyor baktık. Balık öldürürüz artık. İyi kafi oldu.
Kafiye oldu lan abi. Şiir yazmıyorum ama kafiye oldu. Ya sen bilmem. Ayüze gider misin abicim? Sonra sen de video çekersin. Beni bir rahat bırakır mısın videomda?
Benim geri kalan
Tamam tamam halledersin hadi. Arkadaşlar tam bu arada videolara like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapayım. Aa vallahi koyun bu. Kanka koyun değil mi? Koyun lütfen. Orada dursana. Bak ihtiyacım olmasa öldürmem. Bir dakika. Dur dur inşallah senin arkadaşların da vardır orada. Büyük ama küçük olmasın. Koyuncuk. Bana yemek ver koyuncuk. Tamam. Ee, şöyle yapıyoruz. Tamam hadi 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 piş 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 piş. Allah'ım sen affet yarabbim. Ama oyundayız oğlum, abartmayalım yani ben de. Tamam. Alalım. Tamam, karnımızı doyurduk. Bir tane de ayrıca bifteğimiz oldu. Hemen e- ev bulalım bu arada. Bak video kaydını kesmeyi sevmem arkadaşlar ben. Benim videolarımı izleyen bilir zaten. Ben video kaydını hiç kesmem abi. Ha zaten beni izleyenler net olarak bilir. Ama kestiğim oluyor tabii. Şaka bir yani. Kankam. Aha bir dakika. Lütfen oraya olsun. Tamam la ben niye yürüyorum? Koş koş. Köpek mi o? Kemiğim yok. Kemiğim yok canım. Kemiğim olsa hallederdim aslında ya. Üf, şimdi köpek de çekti canım. Baba gelin buraya kardeş. Size ihtiyacım olmasa da öldürürdüm de neyse boşver. Hayır. Tavuk sonuçta yiyilir ya. Tavuk güzeldir. Abi yatak hala yapamadım değil mi ben? Neyse. Bir şey olmaz. Ya, yataksız bir gece boktan neyse. Lan ne diyorum ben? Dur şuraya spawn point alayım arkadaşlar. Spawn point almak yasak değil bu arada. Videonun başında her şeyi anlatmıştım.
Ee, tamam. Hemen hızlı bir şekilde. Time set daha çekmek çekti canım şu an. Hiç, aynen. Ama işte kardeşim. Gündüz olur musun ya? Şimdi ben koyun da bulamam. Gündüz olsana. Ya oğlum git ya. Abi istemiyorum şu an ya. Beni rahat bırakın. Ha, ha, ver ver ver. Ver ver. Olur olur olur. Harbi olur. Olur olur olur. Olur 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 olur. Olur olur olur. Olur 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 olur. Sen gel de gel gel gel. Sen de gel kardeş. Tamam. E, abi bana e, şey verir misiniz canım kardeşlerim? Yatak ha koyun. O, o koyun değilmiş, iskeletmiş. Neyse. O kısımları unutalım. Kanka bana koyun verir misin oyun? Oyuna koyun. <laughs> Koyun koyun. Ba- bana bir koyun. Abi bir koyun bulamadım ya. Bir tane buldum ya, olmaz. Abi koyun yok dünyamda ya. Git lan. Ömer çıkar mısın Ömer? Ömer videodayım abicim, çıkar mısın? Tamam deme Ömer, çık.
Efendim?
Ha inek var, tamam. Ömer.
Söyler misin sen?
Koyun ver bana lütfen, koyun ver.
Koyun bana bir koyun.
Koyun koyun. Bana da bir anana avradını. Bak koyun ver, seni köpeğim yapacağım, tamam mı? Bana koyun bul. Koyun mu buluyorsun harbi? Aman. Abi koyun bulun bana, koyun. Ay yarabbi, koyun yok ya. Koyun verin bana koyun. Abi bu ne ya? Ko koyun yok anasını. Arkadaşlar Game Mode birden yatak alabilir miyim ya? Koyun yok da. Ne gülüyorsun? Abicim koyun ver, verir misiniz bana ya canım kardeşim? He? He abicim cim kardeşim cim cim.
Tamam, onları da öldürelim.
A M B verdi bana.
K- kritik vurdum mu ölüyor. Ana kritik vuramamışım. Tamam. Burada hemen bir şey yapalım. Hemen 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 hemen. Köşelerle işimiz olmaz oğlum, biz mahallelerin adamıyız. Tamam. Ba bam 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 bam. Bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Evet. Ananı avradını senin ben. Allah'ım ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Abi burada ölürsem çok üzülürüm ya. Ölmeyeyim be. Allah kahretsin. Ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Sakin ol abicim. Bir dakika. Bir şey diyeyim mi? sekiz, beş. Bak. Tamam. Hatta şöyle yapalım. Ver şu kanka şuna. Şuna bunu ver. Buna şunu ver. Tamam. Tamam, ona yeter. Okey. Ver kardeşim bana bir tane şu etten. Sabah olacak mı kardeşim? Abi koyun verse bana oyun. O, o, o oyuna bir koyun. Anladınız mı dostlar yani espriyi? Hani anladınız mı dostlar? Oyun koyun. Tamam. Şöyle yapalım ya, kulağım aradı. Abi şu yeni şeye uyum göstermem gerekiyor. Yeni kulaklığa. Ee, şöyle yapalım.
Abi sabah olacağım mı artık ya? Sabah sana ihtiyacım var kardeş. Aa oluyor sabah. Tamam. Bunlar pişti mi herhalde olur sabah abi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar Minecraft videoları gelecek ekiple. Unutmayın bunu. Ta- tanıtacağım size ekibi abi. Siz sakin olun. Rahat kalın. Tanıtacağım size ekibi yakında. Zaten sabah oluyor diye düşünüyorum. Oluyor oluyor. Aynen. Şimdi yavaştan şuraya bir gidelim isterseniz. Burayı iyi midir kardeşim? Tamam. Hemen oraya bir gidelim. Lan oğlum biri bana ok atıyor. He tamam okey. Ha insan bir tutturur ya. Üf.
Tutmadı öldürdü.
Aman. Ya oğlum bak. Vallahi düştü de.
İşte bu be, yirmi iki kille.
Ne, ne olursun düş, düştü de.
Abi bak şu ikiliyle yirmi iki kill aldım.
Ne? Tamam abicim. Oğlum ikili güzel.
D P M A M R.
Aynen.
Abi şey diyeceğim, A M R'nin niye mermisi az?
Çünkü oğlum silah çok güzel bir silah.
Yani yani. E, abi.
Ya neyse lafa tutturma, ben koyun arıyorum. Koyun verin bana, koyun verin bana. Ha güzel yapma abicim. Ha güzel yapma abicim.
Dur.
Bak eline çiziyorum. Hemen sil, tamam mı?
Her şeyi
Bak hemen sildim.
Hadi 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 hadi.
Bak. Hemen sildim.
Hem koyun da bulamadım zaten, sinirliyim. Adamı derlendirmeyin. Aga ben ilk başta koyun arayayım ya. Bu böyle olmaz harbi. Koyun çok önemliymiş bu oyunda, onu anladım.
altı sekiz yedi.
Koyun verin bana. Koyun koyun. Koyun anasını koyun. Oğlum ben yavaştan sinirleniyorum bak, zaten hastanedeyim. Hastaneden geldim, yemek de yemedim. Direkt oyuna daldım. Koyun verin bana, koyun koyun. Kanka her insan gibi ben de sinirlenebilirim ya. Koyun verseniz artık bana. Bir aralar bed var satıyordum lan. <laughs> Unutmadım o günleri. Atarız ya bed varsa, sakin olun.
Ne oluyor lan? Ya abi Yiğit bana iki saattir istek atıyor, ben iki saattir diyorum reddediyorum.
Niye reddediyorsun la?
Oynamayacağım.
Oyna oyna. Ya abi koyun verin bana. Enderman. Hı, ben Enderman. Pardon. Hı. Ben Slenderman. Seni yok edeceğim. Bu arada şey yapacağım. Ölünü, ölünü öptü. What the fuck? Ananız. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya Enderman'e ben niye sataşırım ya? <laughs> Tamam hadi şey yapalım. Ee, e, elmas arayalım ha, ne dersiniz? Elmas arayalım. İyi olur. Hadi elmas arayak da, elmas hiç gerek yok eve eve. Ben adamı sinirlendiriyorlar çünkü. Arkadaşlar koyunu Game Mode birden alabilir miyim ya? Böyle şey olmayacak çünkü. İşte yatağı Game Mode birden alabilir miyim? Koyunla kafamı öyle bir bozmuşum ki. Hacı hocam bakın. Bakın. Aha! Vallahi gel buraya gel. Gel gel. Gel sen gel. Arkadaş ver bana sana. Arkadaş ver arkadaş. Arkadaşın yok mu arkadaşın? Koyun lazım bana. Koyun lütfen. Koyun koyun. Koyun koyun bana. Sana bir koyun, ona bir koyun. Baba sen bana bir koyun daha ver. Bak ihtiyacım olması istemem ya. O ne kanka havada uçan o bok. Arıymış. Kanka koyun ver. Ay koyun vermiyorlar. Kafayı yersin ya. Kafayı yersin abi. Koyun vereceksiniz mi? Ha bak tek atarsam saldırmazlar diye düşünüyorum. Abi Senden daha güzel. Tamam arkadaşlar, biraz sessiz kaldım. Şöyle yapayım. Heh. Sesim. Abi şimdi veriyor koyunları, şaka gibi. Yatağı yapıyorum, şimdi veriyor değil mi koyunları? İki tane üç tane aynı anda verir yatağı yaptım mı zaten. Oy çıldırmalık ya, çıldırmalık ya. <coughs> Şöyle yapıyoruz o zaman. E bir dakika, bunu böyle yap. Abi ya. Üf. Şu yatağı sen bana ver de. Oh be. Oh dünya varmış ya. Tamam. Ee, aha yıkık portalı da alayım. Videonun yavaştan sonuna gelelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Cidden ee, özlemişim video atmayı. Cidden özlemişim bu arada. Neyse attık ya. Üf, attık. Hem de kulaklığım da geldi çok şükür ya Rabbime. Atacağım bundan sonra düzenli. Ya sınav haftası bitti mi tabii ki daha düzenli atarım şimdi de. Şimdi de o kadar çok da düzenli atamayız yani kardeş. Arkadaşlar. Şaka gibi. Olaya bakın şimdi. Ay abi. Oğlum bir tane lan, bir tane lan. Tamam bir tane de orada var da şimdi. Abi arkadaşlar alsak mı? Almayak almayak. Dur şuraya spawn point'imi alayım ben. Spawn point'imi. Dur hemen şöyle alayım spawn point'imi. Ee, spawn point. Tamam arkadaşlar, hemen yemeğimi yiyip canımı fullleyip elmas avına çıkıyoruz arkadaşlar yavaştan. Şöyle yapalım. Bir tane mağara bulalım en iyisi biz. Aa buldum. Allah'ım inşallah mağaradan elmas çıkar. Kanka ben e elmas alıp gideceğim bu arada. Daha hiçbir şey istemiyorum ben daha. Açık gözlü açık gözlü değilim kanka. Elmas alıp çıkacağım. Ya söz bile verebilirim elmas alıp çıkacağıma dair. Ondan bana hızlıca bir elmas versen ha? Ha canım. Bak bak söz verdim. Söz lan söz hadi. Abi el, elmas vermedi arkadaşlar, şaka gibi.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Ee, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like kullanmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.